En büyük hayallerinizin de ötesinde bir bolluk ve refah gücü olan öyle bir sır var ki insanların yüzde doksan sekizi bu hayat değiştiren sırdan habersiz. Bu sır, tezahür gücüyle tüm kapalı kapıları açma konusunda gizli bir mücevherdir. Siz de gerçekliğinizi sonsuza dek değiştirme potansiyeline sahip bu kadim bilgelikten habersiz, karanlıkta yaşayan büyük çoğunluğun arasında olabilirsiniz. Peki ya bugün size bu videodan sonra hayatınızdaki her şeyin değişeceğini söylesem? Umutsuzca aradığınız fırsatları, ilişkileri ve finansal atılımları kendinize çekmeye yardımcı olabilecek basit ama son derece güçlü bir ritüel var. Şaşırmaya hazır olun dostlarım. Çünkü birazdan sizleri neyin mümkün olduğuna dair algınızı sonsuza dek değiştirecek olağanüstü bir yolculuğa çıkaracağım. Hayallerinizi somut gerçekliğe dönüştürme gücüne sahip unutulmuş bir uygulamayı keşfedecek ve dünyaya bir daha asla aynı şekilde bakmayacaksınız. Sıkı durun, çünkü bu beklediğiniz an karanlıktan çıkıp gerçek tezahür ustalığının ışığına adım atacaksınız. Şimdi bu dönüştürücü ritüelin ilk bölümüne geçelim. Bu dönüştürücü ritüelin kalbinde mütevazi ama inanılmaz derecede güçlü bir bileşen var. O da defne yaprağı. Muhtemelen mutfağınızda kullanmış ve en sevdiğiniz yemeklere kendine özgü aromasını katmışsınızdır. Ancak bu mütevazi yaprağın kültürler ve medeniyetler arasında zafer, başarı ve tezahürün güçlü bir sembolü olarak saygı gördüğünü biliyor muydunuz? Muazzam başarılar elde ettikten sonra defne taşları takan eski savaşçıların ve hükümdarların hissettiği gurur ve başarı duygusunu hayal edin. Bunlar sadece dekoratif aksesuarlar değildi, zaferlerin somut temsilleriydi ve büyüklüğün enerjisiyle doluydular. Sizler de şimdi binlerce yıldır insanlığa rehberlik eden ve ilham veren bu aynı güçten yararlanma fırsatına sahipsiniz. Defne yaprağının özünü kullanarak tarihin ve kültürlerin zengin dokusuna bağlanacak, kendinizi büyük hayaller kurmaya ve dünyada iz bırakmaya cesaret edenlerin titreşimleriyle hizalayacaksınız. Ancak bu sadece geçmişe saygı göstermekle ilgili değildir. Kendi olağanüstü geleceğinizin kapılarını açmakla da ilgilidir. Bu mütevazi yaprağın derin anlamını anladığınızda, enerjisini niyet ve inançla kullandığınızda gerçekliğinizi en çılgın hayal gücünüzün ötesine dönüştürebilecek bir olaylar zincirini harekete geçireceksiniz. Artık defne yaprağının derin önemini ve büyüklüğünü anladığınıza göre bu ritüelin sihrini ortaya çıkarmanın zamanı geldi. Bu işin en iyi kısmı ritüelin çok fazla basit olmasıdır. Bu kadar basit olduğu için daha önce keşfetmemenize kendinize kızacaksınız. Ritüelimizin ilk adımında cep telefonlarımızın kılıfının içine küçük bir kurutulmuş defne yaprağı yerleştiriyoruz. Bu eylemin basitliği sizi yanıltmasın. Çünkü telefonunuz en güçlü iletişim kanallarından biridir ve sizi etrafınızdaki dünyaya bağlayan bir geçittir. Onu defne yaprağının enerjisiyle aşılayarak tezahür güçlerinizi artıracak ve titreşimleri bir mıknatıs gibi çekecek güçlü bir karışım yaratıyorsunuz.
Bu kadim başarı sembolüyle akıllı telefonunuzun modern ve mucizevi güçleri birleştiğinde sizi bekleyen olasılıkları hayal edin. Bu evrene doğrudan bir hat, en derin arzularınızı yayınlayabileceğiniz ve özlemini çektiğiniz fırsatları, ilişkileri ve bolluğu alabileceğiniz bir kanala sahip olmak gibidir ve işte en iyi kısmı. Bu işi yapmak için ruhani bir guru ya da tezahür uzmanı olmanıza gerek yok. İhtiyacınız olan tek şey niyetin gücünü kucaklamaya istekli olmak ve bir parça çocuksu merak. Çünkü bu ritüele açık bir yürekle ve bizi çevreleyen sihre inanarak yaklaştığımızda evren de bize aynı şekilde karşılık verir. Derin bir nefes alın, defne yaprağını ellerinizde tutun ve içinden geçen enerjiyi hissedin. Hayallerinizi, hedeflerinizi, en çılgın arzularınızı gözünüzde canlandırın ve telefonunuza bu kadim sembolü aşılayarak her geçen gün onları size daha da yakınlaştıracak bir olaylar zincirini harekete geçirin. Sihir sizi bekliyor. Tek yapmanız gereken onun kilidini açmak. Şimdi bu tezahür ritüelini bir sonraki seviyeye taşıyalım. Belirli bir sonucun hayatınızın akışını sonsuza dek değiştirebilecek önemli bir anın özlemini çekiyor musunuz? Hayal bile edemeyeceğiniz kapıları açabilecek o telefon görüşmesini umutsuzca bekliyor musunuz? Bu belki de yıllardır peşinden koştuğunuz hayalinizdeki iş fırsatı olabilir ve bunun gerçekleşmesi için tek gereken doğru kişinin bir telefonudur. Ya da belki de eski sevgilinizle yeniden bağlantı kurma, hiç sönmemiş bir ateşi yeniden alevlendirme şansıdır. Hatta yıllar içinde iletişimini kaybettiğiniz eski bir arkadaşınız veya aile üyenizle yeniden bağlantı kurma şansı bile olabilir. Kalbinizden geçen her neyse bu ritüel uzun zamandır beklenen çağrıyı hayatımıza getirme gücüne sahiptir. Tabii en güzel kısmı yine inanılmaz derecede basittir. Tek yapmanız gereken defne yaprağını almak ve haber almak istediğiniz kişinin adını ya da onu açıkça temsil eden bir şeyi yazmak. Bu isim sizi aramak istediğiniz kişinin adı olabileceği gibi bir şirket adı da olabilir. Bağlantı kurmak istediğiniz her kimse onun adını bir kağıda yazın ve kağıdı elinizde tutun. Gözlerinizi kapatın ve aramayı aldığınızı görselleştirin. İsim telefon ekranınızda yazarken bunu iyi bir şekilde görselleştirin ve damarlarınızda dolaşan heyecanı ve beklentiyi hissedin. Daha sonra önce ismi, sonra da beni ara sözlerini üç kez tekrarlayın. Her tekrarda enerjinizi ve inancınızı ortaya koyun. Bu sayede evrene güçlü bir sinyal gönderiyorsunuz. Bu işaret gürültüyü kesen ve arzunuzun bilinmesini sağlayan bir işarettir. Bu odaklanmış niyeti defne yaprağının kadim gücü ve telefonunuzun modern bağlanabilirliğiyle birleştirdiğinizde dağları yerinden oynatabilecek bir tezahür üçlüsü yaratmış olursunuz. İster bir iş teklifi, ister aşkta ikinci bir şans ya da sadece önemli biriyle yeniden bağlantı kurmak olsun. Bu ritüel bunu gerçekleştirebilecek güce sahiptir. Tek yapmanız gereken inanmak, niyetinize odaklanmak ve gerisini evrene bırakmak.
Sanki o önemli telefon görüşmesini tezahür ettirmek yeterli değilmiş gibi bu ritüel aynı zamanda finansal bolluğu ve yeni iş fırsatlarınızı hayatınıza çekme gücüne de sahiptir. Şimdi bu sürece bir adım daha ekleyerek finansal enerjimizi de güçlendirelim. Defne yaprağının yanı sıra telefon kılıfınızın içine yeni bir banknot yerleştirmeniz gerekecek. Bu herhangi bir kağıt parçası değil, dünyanıza davet ettiğiniz bolluk ve refahın fiziksel bir temsilidir. Paranın güçlü bir enerjik çekimi vardır ve bunu defne yaprağının kadim sembolizmiyle birleştirerek zenginlik ve başarı için bir mıknatıs görevi görecek güçlü bir tılsım yaratmış olursunuz. Bu iki güçlü sembolün birleşik gücünden yararlandığınızda sizi bekleyen olasılıkları bir hayal edin. Bu evrene bir işaret göndermek, finansal bolluğu ve hayatınızı yeni zirvelere taşıyacak yeni fırsatları çekme niyetinizi yayınlamak gibidir ve ritüelin kendisi de bu önemli çağrıyı tezahür ettirmek kadar basit ve güçlüdür. Şimdi defne yaprağını kullanarak borçlarımızdan nasıl kurtulabileceğimize bir göz atalım. Defne yaprağını ve borçlu olduğunuz faturayı bir arada tutarken bu olumlamayı inançla üç kez tekrarlayın. Senin aracılığınla başarı, bolluk ve refaha giden yollarımın açılacağını onaylıyorum. Enerjinin ellerinizde titreştiğini ve niyetin varlığınızın her bir zerresinde yankılandığını hissedin. Ve sonra son bir minnettarlık ve kabullenme eylemi olarak faturanın veya ayrı bir kağıdın üzerine bitti veya teşekkür ederim yazın. Bunu yaparak evrene istediğiniz bolluk ve fırsatları çoktan aldığınızın sinyalini veriyor ve yolda olan nimetler için de en derin minnettarlığınızı ifade ediyorsunuz. Unutmayın, tezahür evrenle bir danstır ve şükran bolluk kapılarını açan anahtardır. Bu ritüele açık bir kalp, niyet ve bir de derin bir şükran duygusuyla yaklaştığınızda sizi hayretler içinde bırakacak bir finansal dönüşüm için zemin hazırlayacaksınız. İster yeni bir iş, ister bir iş fırsatı ya da sadece büyük bir finansal güvenlik duygusu arıyor olun. Bu ritüel bunu gerçeğe dönüştürecek güce sahiptir. Tek yapmanız gereken inanmak, harekete geçmek ve gerisini evrene bırakmaktır. Şimdi bu dönüştürücü yolculuğun sonuna gelirken her şeyi birbirine bağlayan çok önemli bir unsur var. O da inancın gücüdür. Bu ritüeller sadece batıl inançlar değildir. Bunlar bizi her zaman çevreleyen engin enerji ve tezahür gücü rezervuarından yararlanan güçlü araçlardır. Ancak bu ritüellerin gerçekten işe yaraması için onlara açık bir kalp, berrak bir zihin ve etkinliklerle sarsılmaz bir inançla yaklaşmanızdır. Bu kadim uygulamaların en büyük arzularınızın kilidini açmanın anahtarı olduğu fikrini tamamen benimsediğinizde işte o zaman gerçek dönüşüm başlar. İnanç, tezahürün kıvılcımını ateşleyen katalizördür. Niyetlerinizi gerçeklik alanına iten yakıttır.
Bu yakıt, ritüellerin özünü gerçekten somutlaştıran ve hayat değiştiren etkilerini deneyimleyenlerle sadece hareket edenleri ayıran güçtür. Dolayısıyla bugün edindiğiniz bilgi ve uygulamalarla ilerlerken bu inancı içinizde geliştirin. Arzu ettiğiniz sonuçları kristal netliğinde gözünüzde canlandırın, hedeflerinize çoktan ulaşmış olmanın verdiği duyguları hissedin ve evrenin sizin lehinize komplolar kurduğunu ruhunuzun derinliklerinde bilin. Ve unutmayın, bu yalnız çıkılacak bir yolculuk değil. Bu bilgiyi, bu ritüelleri ve inancın gücünü etrafınızdakilerle paylaşın. Çünkü bir araya gelip niyetlerimizi ve enerjilerimizi kolektif olarak hizaladığımızda yalnızca bireysel yaşamlarımızda değil, etrafımızdaki dünyayı da dönüştürebilecek bir dalga etkisi yaratırız. Tezahüre giden yol sabır, azim ve kendi gelişim ve döngünüzde sarsılmaz bir bağlılık gerektiren bir yoldur. Ancak bugün edindiğiniz araçlar ve içinizde parlayan inançla bu yol artık aydınlandı ve olasılıklar sonsuzdur. Öyleyse sihri kucaklayın, inancınızın gücünden faydalanın ve her zaman hayalini kurduğunuz geleceğe cesurca adım atın. Çünkü kendinizi keşfettiğiniz kadim bilgelik ve tezahür uygulamalarıyla hizaladığınızda hiçbir şey ulaşamayacağınız bir yerde değildir. Sonuna kadar bizimle kaldığınız için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız. Aklınızın gücü sizinle olsun.